Selam, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün birlikte Fitalive Cosmetic'in B B kremini inceleyeceğiz. Elimde bulunan B B krem light rengi. Şöyle göstereyim. Bu ürünün bir medium'u bir de dark rengi var. Siz de ten renginize göre dilediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. B B kremin içeriğinden bahsedecek olursak C ve E vitaminleriyle ve gül ekstresiyle desteklenmiş. Ayrıca elli S P F'de güneş koruyuculuğu var. Asmin Delal de var bugünkü videomda. Çünkü sürekli videolarıma müdahale ediyor. Ben de videoları kesmek zorunda kalıyorum. O yüzden bundan sonra videolarımda isterlerse Robin'le Asmin de olacak.
Çocuklar süremez ama.
Tabii ki kızım, çocuklar süremez.
Biraz sürebilir. Büyüyünce sürebilir.
Aynen kızım, büyüyünce sürebilirler. Ee, B B kremi...
Taca takabilirler.
Evet anneciğim. Günlük krem, B B kremi günlük makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Özellikle yaz dönemlerinde e, yoğun makyajlardansa B B kremleri kullanarak günlük makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Ayrıca elli S P F güneş koruyucunun olması da bence çok iyi. Eğer bunu değiştirmez de düşürmezlerse gayet başarılı. Şöyle elle sürdüm. Bir yandan kendime bakıyorum. Sadece göz makyajı yapmıştım. Cildime bir nemlendirici uyguladım. Onun dışında herhangi bir makyaj yok cildimde. Bakalım deneyeceğiz. Gerçekten güzel mi? Tek ton yapıyor mu cildi? Çünkü B B kremden neler bekliyoruz? Cilt lekelerini, kusurları kapatmasını. Ay biraz taşırdım göz çevresine. Göz çevresi için de ayrı bir kremi var.
Hem
Onu da ayrıca sizin için deneyeceğim.
Mama.
Oluyor mu kızım?
Evet.
Sadece fiyat olarak bazı dönemlerde biraz yüksek geldi. Ee, fiyat olarak şöyle altmış lira civarında eğer denk gelir de kampanyalarda altmış dokuz lira, yetmiş lira civarında denk getirir de satın alırsanız bence gayet uygun olur. Benim yıllardır kullandığım e, B B krem aynı. Aynı B B kremi kullanıyorum. İlk defa farklı bir B B krem denemiş olacağım. Çünkü e, çoğu kullandığım B B kremlerde şu şuradan aşağı indiğimiz zaman e, cilt tonu değişiyor ve böyle turuncumsu bir renk oluşuyor. Ben de onu hiç sevmiyorum. O yüzden B B kremin zaten temel amacı yani günlük kullanım için uygun olması, fondöten gibi yoğun olmaması. Bir de özellikle böyle ergenlik döneminden sonra e, işte cilt kusurlarını örtmek için böyle makyaj falan yapmaya başlıyoruz ve e, yoğun fondötenler kullanıyoruz. E, lütfen böyle şeyler yapmayın. Öncelikle cildinizdeki lekelerden, kusurlardan kurtulmaya çalışın. Ardından böyle işte yoğun gün, yoğun makyajlara geçersiniz. Ama cildinizi o lekeleri kapatmak için yoğun makyaj yaptığınız zaman daha fazla cildinize zarar vermiş olursunuz ve daha fazla lekeye sebep olursunuz.
Ben artık başka bir şey söyleyeceğim.
Öncelikle cilt lekelerinizden kurtulun. Bunun için de dönem dönem size kürler hazırlayacağım. Onları da paylaşırım mutlaka. Cilt bakımı için. Şimdi kontrol edeyim. Bunu normalde süngerle falan da sürebilirsiniz ama ben elle sürmeyi tercih ettim. Tam olarak gözlemleyebilmek için cildimde nasıl durduğunu.
Anne Görmedim ya.
Şimdi aynadan bir kontrol edeceğim nasıl oldu diye. Ondan sonra yorumlarımı yapacağım. Hemen geliyorum. İnşallah tam yedirmişimdir. Şöyle çok yoğun sürmedim.
Geliyorum.
Eğer cilt lekeleriniz fazlaysa bunu e, tek kat yerine çift kat da uygulayabilirsiniz ayrıca. Şimdi kontrol edelim.
Anne baba, anne, anne ben bir önce ama bak.
Hemen tekrar gelelim. Gayet başarılı. Böyle şey gibi tek kat B B sürülmüş, ardından böyle pudrayla üzerinden geçilmiş gibi duruyor. Ben beğendim. Bunu günlük makyajlarınızda gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Fitalive Cosmetic'ten veya Trendyol'dan da satın alabilirsiniz. Bir allıkla falan da makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Çünkü biraz e, soluk duracaktır tek başına kullandığınızda. O yüzden mutlaka bir allıkla e, şöyle renklendirmenizi tavsiye ederim. Ben zaten göz makyajı yapmıştım. Çok hafif tek kat bir e, rimel sürmüştüm. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.